Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Ergin Hocam, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Happy Teachers Day. Nice to meet you too.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sizi hiçbir zaman unutmayacağım. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmen doğan güneşe benzer. Etrafını aydınlatarak karanlıklara meydan okur. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ve bütün öğretmenlerim Öğretmenler Günlerini kutlarım.
Bilgi kaynağım olduğun ve büyük emekler verdiğin için teşekkür ederim Serap öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Geleceğimize ışık tutan değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Eserinin üzerinde imzası olmayan yegane sanatkar öğretmendir. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Dünyanın en kutsal vazifesini yapan tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Zeynep Seda Hocam, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
En güzel mesleği yapan güzel öğretmenlerim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Geleceğe ışık tutan öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun.
Değerli öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Hasan öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Fatih Hocam, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Geleceğin güvencesi eğitime, eğitim ise öğretmene dayalıdır. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun.
Tüm öğretmenlerimizin öğretmenler günü kutlu olsun.
Bu özel günde öğretmenlerimizin yanında olamasak da tüm öğretmenlerimizin öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutluyorum.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Ülkemizin fedakar öğretmenleri, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Barış öğretmenim ve tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Merhaba sevgili öğretmenlerim. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Elbette unutmadım. Fen öğretmenim Serap Balcı Borhan, sizin ve tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Elbette unutmadım. Fen öğretmenim Belgin Kapalı ve diğer bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Merhaba Gülgün Hocam, ben Emir. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Elbette unutmadım. Sosyal öğretmenim Güler Çetin, sizin ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Elbette unutmadım. Müzik öğretmenim Mehmet Ufak ve bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Elbette unutmadım. Matematik öğretmenim Çiğdem Yıldız, sizin ve diğer öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Elif Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Serkan Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi seviyoruz.
Elbette unutmadım. İngilizce öğretmenim Emine Gelen ve diğer bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Samet ve Mehmet Hocam, elbette unutmayacağız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Başta matematik öğretmenim Buket Doğan Çakmak olmak üzere üzerimde emeği geçen ve bugüne kadar geleceğe umut ve ışık saçan nesiller yetiştirmek uğruna bu yolda tüm şehit olan öğretmenlerimizi de saygı ve sevgiyle anıyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Beni
Öldüren de yoktur dinim ah. Beni öldüren de yoktur dinim.